Herkese iyi akşamlar. İbrahim Yavuz'la birlikteyiz. Fenerbahçe Konyaspor maçının ilk yarısını değerlendireceğiz. İbrahim Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk Aydın.
Ya şimdi ben Konyaspor futbolcu olsam gider yani böyle bir fırsat olsa ya çıkmayalım derim. <laughs> Yani ikinci yarıya çıkmayalım derim yani. Ee, hani devrede de gol olur diye içeride soyunma odasında ya ne oldu öyle ya?
Yani bir oyuncu adına ya şöyle e, hatta biz e, içeride de konuşuyorduk Aydın. Yani Fenerbahçe'nin belki hücum organizasyonlarında en fazla hücuma yakın oyuncuların en fazla pas hatası yaptığı bir ilk yarı üzerine değerlendirme yaparken ona rağmen bir anda e, çıkarken
Ona rağmen yani pas hatası böyle yüzde elli az olsa muhtemelen yedi sekiz de olabilirdi yani.
çok başka bir yere gidebilirdi oyun. Yani e, tabii ki Fenerbahçe'nin üstün oynamasını bekliyorduk maç öncesinde ama bu kadar e, özellikle savunma konusunda
Vallahi ola... Abi ben Serdar Aziz'i kırk dört ne kırk dört ya kırk
A oynuyor mu diye.
kırk beş artı yedide falan mı gördüm? İlk defa oralarda böyle bir ekrana geldi yani.
Evet. Ya Konyaspor'un hiçbir şekilde üstünlüğü yok.
O kadar yani.
Hatta şöyle yani e, hafta içi e, olduğu için bu maç e, muhtemelen kupa maçlarında hafta içi oynandığı için muhtemelen şöyle bile <laughs> yorumlamış olabilir Bonucci.
Hiç, hiç, hiç.
Yani lig değil de kupa olduğunu düşünse muhtemelen bu takım T F F üçüncü ligde bir takım e, Fenerbahçe ile oynuyor diye yorumlanır. Hakikaten ya hiçbir şekilde direnç gösteremediler. E,
Ya fizik olarak bir kere bariz üstün Fenerbahçe. Yani bütün oyuncuların ciddi bir üstünlüğü var.
ya her yerde üstün.
Bir de yani takımdaki bütün oyuncularda e, Fred'e belki bir parantez açarız yine. Yani o, onun oyun aklı, o becerileri olağanüstü işleri beraberinde getiriyor. Özellikle takımın çıkışlarında. Mert Müldür'e bakıyorsun bugün çok temiz gol vuruşu, temposu iyi, diri oyuncu hücuma katkısı iyi.
Hücuma katkısı tabii tabii.
Edin Dzeko yakaladığını attı. Çok iyi bir penaltı vuruşu. Tadic yedekler arasındaydı. Onu da konuşuruz. Ben King'i de beğendim. King ilk yarıda iyi işler yaptı. Hatta onu da kaçırdığı net pozisyon var. Yani beş sıfır ilk yarı ama biraz zorlasa yedi sekiz sürpriz olur muydu?
Ya olmaz tabii şimdi e, zaten tamamı oyunun büyük bir çoğunluğu rakip sahadan oynanan bir oyun. Yani e, Konyaspor'un sahasında oynanan bir oyun. Ki bireysel anlamda e, Yani maksimumunu alabileceği bütün oyunculardan Fenerbahçe o anlamda, yani gol ve pozisyon üretimi anlamında aldı ama e, daha fazlasını yapmak istese çok daha rahat yapar.
Yapar.
Hatta şöyle bir yorum yaptık içeride. Yani İsmail Kartal'ın yerinde olsak yani e, hemen ilk yarıdan bütün oyuncu değişiklikleri yapılır. Diğer oyunculara da duşunuzu alın, tesislere gidin, e, orada bekleyin.
Ya da evinize gidin.
<laughs> Ya, hakikaten öyle bir e, durum yani ilk yarı beş sıfır, ben uzun zamandır böyle bir e, var mı?
Yani ee, en son bir şey maçı mıydı?
Yani beş sıfır
Sezonun yani yine e, Kadıköy'de oynanan bir Fenerbahçe maçıydı. Başakşehir maçı mıydı?
beş sıfır ben bilmiyorum yani var mıdır böyle bir.
Böyle üç ya beş sıfır hatırlamıyorum da böyle Fenerbahçe'nin yirmi yirmi beş dakikada bitirdiği maçlar vardı.
Ya Fenerbahçe zaten sezonun başından beri yani üç sıfır tamam, yani bu şekilde gidiyordu ilk yirmi dakikada, işte Hatay'a karşı, Rize'ye karşı bu tarz oyunlar oynadı ama bu, bu çok fazla e, rakibe karşı üstünlük sağladığı bir oyun oldu. Yani hani arada çok ciddi fark var Aydın.
Çok.
Yani T F F üçüncü ligde bir takımla Fenerbahçe karşılaşmış gibi. Yani hiçbir direnç gösteremiyor.
Mesela şöyle bir durum var. E, hafta sonu Galatasaray'la oynadı Konyaspor. E, son dakikaya kadar yine bir direnç gösterdi. Burada ne oldu? Fark nedir?
Ya burada şöyle, tabii şunu çok sorun yaşadı şu anlamda Konyaspor. Bir kere savunma anlamında çok ciddi sorunlar yaşadı. İşte bir penaltı ile başlayalım istersen, Adil'in pozisyonu.
Ya o pozisyonda da yani
Ki orada hakeme de bir eleştiride bulunmak lazım. Çünkü çok basit bir şey vardır. Yani Adil eğer o topa vurmuş olsa, yani hakemin şunu bile anlıyor olması lazım, öngörüyor olması lazım. Yani Adil bu topa uzaklaştırmak için vursa bu top havaya doğru gider, değil mi?
doğru.
E, top buraya düştüğüne göre o topa e, o topa o topa Dzeko müdahale etti.
Neredeyse şey, ayağının dibine düşüyor.
E, Dzeko müdahale ettiyse o şiddetli darbe penaltıdır. Yani bunu bu kadar e, çok enteresan yani.
Hayır, hakemin bunu görmemesi, yan hakemin görmemesi de çok ilginç ya.
Çok enteresan. Yani burada anında tespit etmeniz gerekiyor yani.
Normalde ta, o pozisyonun bu kadar uzamasının sebebi öncesinde bir offside var mı diye e, bakıldı.
Bir offside ama sen ver orada, ver ondan sonra baksınlar ama yani oyunu da yavaşlatıyorsunuz.
Penaltı varsa offside.
İşte devamında çıkarken savunma arkasında yaşanan pozisyonlar derken özellikle sağ bek pozisyondaki ben Oğuz'da ikinci yarı başlamaz diye düşünüyorum ki çok fazla offside pozisyonunda diğer arkadaşların gerisinde kaldı. bir iki üç derken darmadağın oldular. Yani Galatasaray maçıyla yemediği sürece bu tarz takımların direnci artar. Mesela biz Anadolu takımlarında oynarken işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçlarına gelirken hep şuydu. Yani direnebildiğimiz kadar direnelim ki hani e, biz çok e, baskı yediğimiz maçlar oldu ama en azından savunmayı da bir, bir organizasyona bağlı bir şekilde yaparsınız. Ben bu kadar darmadağın bir takım görmedim. Hani bu, bu takımın e, teknik direktörsüz bir şekilde buraya getirseniz bundan daha kötü olmaz. Yani bunlar mesela ne yapmış bu oyuncular merak ediyorum ben. Yani bu kadar zaman bu oyuncuları alsanız bir ay hepsi tatilde olsa Yarın maç var Fenerbahçe ile gelin deseniz ve hiçbiri birbirini tanımasa bundan daha kötü bir senaryo ortaya çıkmaz.
Tabii rakip açısından hakikaten çok dramatik bir e, durum var. Ama Fenerbahçe açısından bakınca da şimdi sen bunu verirsen Fenerbahçe'ye karşı bu kadar.
Hani bazen ya şimdi bak Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle ilgili darmadağın eder seni yani. Onu söylemek istiyorum. Yani aslında söze başlarken şunu
Bu arada iki tane net kaçtı değil mi? Yanlışım yok ya. Bir King'in kaçırdığı var. Yine bir de Dzeko'nun e, e, aynı pozisyonda kalecinin çıkardığı bir pozisyon vardı.
e, Dzeko'nun var, e, e, Szymański'nin var, sağ ayağıyla vur, vurmuş olsa karşı karşıya da içeri çekmeye denedi.
Doğru.
Yani şöyle Aydın, eğer siz Fener takımına karşı bu kadar pozisyon verirseniz darmadağın ederler sizi. Hele hele bu kadar net savunma e, organizasyonlarında hata yaparsanız darmadağın eder. Yani
Ben şeyi de anlamadım bu arada ya. O penaltı pozisyonunda Hakan Keleş böyle alaycı gülüşler falan. Yani orada senin lehine olabilecek bir durum var aslında yani.
hayır, o an zaten
Offside mi diyeyim yoksa sana pozisyon penaltı mesela.
ya bir kere net
Şunu anlamaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Abi görmedin, sen o kadar eminsin ki Adil de öyle vurma. Nasıl vurmuyorsun? Herifin ayağına bam diye vuruyorsun yani.
neyi anlatıyorsun değil mi? Ya enteresan, ben zaten Aydın bu V A R sisteminden sonra ben oyuncuları da teknik direktörleri de bu konuda anlayamıyorum. Yani bir şey izleniyor değil mi? Çok net hata yaptığınız bir pozisyonda da hani mahcup olur insan ya.
Abi bir de şöyle değil midir? Ay İbrahim Yavuz şöyle değil mi? Sen de oynadın o sahalarda. Yani bir adamı o darbeyi vurup vurmadığını bilir misin, bilmez misin? Yani şuurunu mu kaybediyorsun?
Ya bilmeme şansı işte. Hayır bak V A R olmasa şöyle hakemi kandırma, taraftarı o an aldatma yaparlar oyuncular. Hani böyle e, bir rol yapabilirler o an işte vurmadım gibi göstermek için. Hani ama şu an V A R sistemi mevcut, gidecek, izleyecek, görecek. Yani sizin bu şekilde böyle hani şiddetli bir şekilde itiraz etmeniz Hakan Keleş için geçerli, senin dediğin gibi yani oyunun durması senin lehine.
Varsa var, yoksa yok.
E, senin aleyhine olan penaltı e, inceleniyor. Orada öncesinde acaba offside var mı? Yani hakem senin lehine bir e, eylemde bulunuyor ama sen itiraz ediyorsun yani. Yani susup oturup beklemesi gereken, <laughs> gereken senken itiraz ediyorsun yani. Ya bizde maalesef bak teknik direktörler konusunda şöyle sıkıntı var. Kendi üzerinize düşen hiçbir şeyi yerine getirmeyip sürekli problemi başka yerde arama e, durumu var.
Evet, bugün de bence.
Maç bitecek, seyret bak basın toplantısını. Önce oyuncu hatalarıyla bireysel anlamda, devamında da bizim rakibimiz İstanbulspor ya da kimse düşme hattında. E tamam da şimdi buraya kadar geliyorsunuz ya. Şimdi oraya da insanlar maç izlemeye gidiyorlar. Yani ben biraz e, şey istiyorum yani hani şimdi bu takımlarımız Avrupa'da e, mücadele edecek değil mi? Fener, Galatasaray, Beşiktaş. Siz de biraz direnç göstereceksiniz ya. Yani siz de bu anlamda katkı sağlayacaksınız bu takımlara. Ya o kadar e, kötüsünüz ki, organizasyonunuz o kadar kötü ki. Hani
Peki buradan şöyle sonuç da çıkabilir. Yani Fenerbahçe iyi değil ama Konya çok kötü gibi sonuç da çıkabilir.
değil. Konya'nın evet organizasyonu çok kötü ama Fenerbahçe gibi takımlara organizasyonu bu kadar kötü olursanız ilk yarıda beş yaparlar sizi.
İkinci yarıda ne bekliyorsun?
Devam ederse Fenerbahçe ben atmak istiyorum düşüncesinde devam ederse yani tarihi bir fark çıkabilir.
yedi sekizi bulur bence. Cengiz Cengiz kenarda. Fenerbahçe'nin Batshuayi kenarda. Mesela böyle bir mesela Fred mesela kırk beşten itibaren bir şey yapması lazım mı?
Bence İsmail Hoca için büyük fırsat. Hepsini alırım.
Ee, şimdi pazar günü Antep maçı var.
Mesela Fred'i alırım. Bak Fred'i alırım. Deplasmanda oynayacaksın. Bak Fred'i alırım. Niye Fred'i alırım Aydın? Şunu söyleyeyim. Kötü oynadığı için değil. Fred bir sakatlıktan çıktı. Çok yoğun bir maç e, fikstüründe şu an kırk beş dakika oynamış. Yağış var. Zeminin ağırlığı var. Tam oyuncuyu alıp dinlendirme zamanı.
Hmm.
Aynı şekilde diğer oyuncular. Dzeko için de söyleyebilirim.
Ama mesela Icardi, Dzeko'ya gelelim. Mesela Dzeko da ya ben mesela Dzeko'yu çıkarmam abi. Belli yani daha atacak çünkü oyunda oyun oyunu keyiflendiren şey gol ya abi.
Şöyle. Ama dinlendirmek, dinlendirmek önemlidir Aydın. Ve senin e, Dzeko'nun yerinde bekleyen oyuncu da en az onun kadar kıymetli, değerli bir oyuncu yani. O yüzden bu, bu tarz e, durumlar bence teknik direktör için fırsattır. Yani oyuncuyu da hazır tutma anlamında.
Bu arada birkaç hemen bilgi vereyim. Ee, biz sosyal medya, Sansürsüz Futbol'un sosyal medya hesaplarında da paylaşacağız ve hafta içerisindeki ya da diğer yayınlarımızda da işleyeceğiz. Fenerbahçe Krunic'le de anlaşmış. E, oyuncuyla anlaşmıştı. Milan'la pürüzler vardı. Bize gelen bilgiler Krunic'le de Fenerbahçe anlaştı.
Evet, halledelim.
Batshuayi yüzde doksan oranında Fenerbahçe'de e, gitmeyecek, kalacak.
Kalıcı.
Gidecekler arasında Zayt var. Samet gidecekler e, arasında.
Öyle gözüküyor.
Bununla birlikte Crespo'nun durumu Krunic gelince bir değişkenlik gösterebilir. Emre Mor'un, Zayt'ı söyledim galiba. Emre Mor'un ayrılma isteği varmış. Yani oynamak istiyor çünkü. Aslında bakınca da yazık biliyor musun yani Emre Mor hayır, çok yetenekli oyuncu bence.
Yani bu kadar önemli bir oyuncunun, evet evet.
Çok yetenekli oyuncu.
Ama onun da oynaması gerekiyor. Oynamadığı zaman da öyle ara ara çok fazla katkı sağlayamıyor.
Şu maçta mesela ikinci yarı bence de abi.
Değerlendirilebilir. Yani şimdi burada tabii önemli olan şu. E, hocanın ikinci yarı ile ilgili planını, eğer senin dediğin gibi ya Emre Mor'la ben ikinci yarı e, devam etmeyi düşünmüyorum e, planı varsa Emre Mor oynamaz.
Peki ama ikinci yarıda oyun açısından bakarsak özellikle King'in varlığı, bir Cengiz'i atar mısın oyuna hemen İrfan'ı alıp?
Atarım. Yani
King'in varlığı seni çok daha güçlü yapacak. Çünkü şimdi diyeceğim ki Konya Konya gelecek diyeceğim de bence gel <laughs> gel gelmeyecek.
da ya içeride de değiştirme şansım var. Ya çok gelecek durum mu? Ama şöyle bak, şu takımlarda şöyle bir durum da oluyor e, Aydın. Şimdi e, teknik direktörler özellikle bu tarz maçlara geldiğinde şöyle diyor oyuncularına. Aman işte gol yemeyelim, aman gol yemeyelim, şunu yapmayalım, savunmayı, savunma, savunma, savunmayı oyuncuların kafasına işliyor ya.
Evet.
Şimdi beş oldu ya. Ya muhtemelen oyuncular şöyle demiştir. Ya bırak artık biz ikinci yarı bildiğimiz gibi oynayacağız. Hani o oyunculara da pozitif <laughs> anlamda bir şey katıyor. Hani artık teknik direktörün takımından çıkıyorlar. Bildikleri gibi oynamaya çalışıyorlar ki o, o <laughs> biraz daha Konya'ya şey katkı sağlayabilir yani.
Peki birazdan ikinci yarı başlayacak. Ya bir Bonucci yorumu almak istiyorum. Fenerbahçe Bonucci'yi getirdi. E, bugün tribünleri de selamladı. E, şimdi kontrat detayları Fenerbahçe Kulübü tarafından açıklanacaktır ama bildiğimiz altı aylık bir anlaşma. Belki bir opsiyon e, konacaktır.
Çok.
Ne diyorsun Bonucci transferi?
Şimdi önce şunu söyleyeyim Aydın. Yani bir kere yaşı ilerlemiş üzerinden şu an bir şey konuşulacak bir durumun olduğunu düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü şöyle, şimdi ileriye dönük bir yatırım yapmıyorsunuz ve çok ekstra bir durum oldu Fenerbahçe'de.
Yani belki artı bir olabilir opsiyon, hani abi bakılabilir yani.
Ya performansını görürsünüz, performansını görürsünüz oyuncunun. Çünkü belli bir yaştan sonra değişimler çok hızlı oluyor. Yani olumsuz anlamda oyuncunun değerleri çok hızlı geriye gidiyor. O yüzden görürsünüz altı ay. Şunu söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe'de çok ekstra bir durum oldu. İki stoperi birden çok ciddi sakatlık yaşadı. Alternatif olabilecek milli takım seviyesinde stoperlerden hakikaten çok beklentinin altında kaldılar ve acil o bölgeye bir oyuncu alması gerekiyordu.
Evet.
Bunu genç bir oyuncuyla halletmeniz zordur. Uyumdur, şudur, budur. Bunu yapabilecek en iyi oyuncu bence deneyimli ve özellikle İtalya'da oynamış olması, İtalyan oyuncu olması çok kıymetli. Ben şöyle bir örnek vereyim.
Neden?
Ben e, Thomas'ı bilirsin Galatasaray'da, Fenerbahçe'de Stefan Thomas e, stoper.
Evet, tabii tabii tabii.
Ben öyle bir sohbet ederken bundan yıllar önce e, onunla şey demiştim ya, hani bu savunma özelliğiyle ilgili konuşuyorduk. Ben de savunma oynuyordum. Dedi ki ben savunma yapmayı İtalya'da öğrendim dedi. Serie A'da oynarken öğrendim dedi. Yani oradaki oyuncuların savunma bilgisi, savunma antrenmanları çok özeldir ve bana çok şey kattı dedi. Ve o zamandan sonra ben hep İtalya'da oynanan oyuncuları, özellikle savunmanın merkezinde oynayan stoperleri çok dikkatli izliyordum ki oradakiler hakikaten bu işin zirvesi Aydın. Şimdi böyle bir oyuncu yüz küsür defa İtalya milli takım formasında oynamış, kariyerinde e, şampiyonluklar, kupalar ve çok deneyimli bir oyuncu.
İtalyan milli takım oyuncusu. Şampiyonluklar var.
Bu süreçte ben çok doğru transfer olduğunu düşünüyorum.
Yani tecrübe e, devre arası transferlerinde sen tecrübenin çok önemli olduğunu mu düşünüyorsun?
Çok önemli olduğunu, çünkü kısa bir dönem e, burada deneyime ihtiyacınız var. Bir de şöyledir, stoperde genelde deneyimli stoperlere yanındaki oyuncuları da değer katar. İşte Galatasaray'a git, Popescu, Bülent Korkmaz, işte e, Beşiktaş'ta bir dönem e, Zago Ronaldo'nun yanına kimi koysan Tolga oldu, şahane oynadı.
Hı. E, Fenerbahçe'de işte Lugano'nun yanında sürekli oyuncular, doğru.
Servet geldi. Yani çok e, deneyimli oyuncular yanındaki oyunculara, özellikle stoperler çok şey katar. İşte Semih Kaya'yı hatırla Galatasaray'da Ujfalusi ile beraber.
Ujfalusi ile birlikte evet, o da gelişmişti.
Yani bunlar çok önemli. Ee, bir de İtalyan e, biliyorsun bu savunma oyuncuları. Bir de şu çok kıymetlidir Aydın. otuz altı yaşında bir oyuncuyu şöyle alırsanız problemdir. otuz altı yaşındadır ama otuz iki yaşından beri dört senede doğru düzgün top oynamamıştır. Çok risklidir. Böyle bir şey olsa derdim. Yani çok yanlış transfer ama otuz altıncı yaşına da hep sürekli üst seviyede oynayarak gelen bir oyuncu.
Yani bu sezon toplam e, yanılmıyorsam on maçı var.
on maç oynadı.
üçü Şampiyonlar Ligi, yedi tane Bundesliga.
üç Şampiyonlar Ligi. Bundesliga oynamış. Yani bu önemlidir. Ee, tabii ki yaş anlıyorum, hani eleştirileri muhtemel ama bu zamanda şu an çok şey değil.
Yani Dzeko da kaç yaşında Dzeko? otuz yedi otuz sekizine gidiyor.
Tabii tabii yani şu an hiç konuşulmaya gerek yok Aydın. Yani hani şu an bence çok e, ciddi de katkı sağlar diye düşünüyorum Fenerbahçe savunmasını.
Bir ben bu arada tekrar Söyleyeyim, özellikle bu dönemde tecrübe çok önemli.
Çok.
E, baskı altında, çünkü baskının artık artacağı döneme doğru gidilirken o tecrübe e, seni bazen eksikliğin eksikliğini tecrübeyle giderebilirsin.
Ayakta tutacak. Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani kişisel anlamda söylemiyorum.
Kesinlikle.
Takım eksikliğini tecrübeyle giderebilirsin. Valla iyi, iyi operasyon yani. Fenerbahçe açısından çok çok iyi operasyon olduğunu düşünüyorum.
Yani, yani bir de ligi de düşünelim Aydın. Şimdi görüyoruz yani bu Fenerbahçe ile Galatasaray'ın da son ana kadar gidecek bir e, lig gibi gözüküyor. Çok anormal bir şey olmadığı sürece bu iki takım ve bu iki takımı da çok zorlayacak bir takım da gözükmüyor. O yüzden bu tarz e, seviyesi yüksek maçları bu oyuncular çok daha e, başarılı oynar.
Peki ikinci yarı başlayacak. E, Fenerbahçe devam eder mi, durur mu?
İşte bu değişiklikler belirleyici ama genelde duruyorlar Aydın.
Ama ben bu sefer böyle olacağını düşünmüyorum ya.
Yani genelde böyle bu tarz e, durumlarda oyuncular biraz da burada biraz işte sahadaki oyuncular belirleyici. Mesela şu yüzde yüz olacak başıma <laughs> geldiği için söylüyorum. Biz mesela Fenerbahçe ile Kayserispor'da oynarken e, lig ve kupa üst üste oynadık.
Evet.
Kupada ligde yedi sıfır yenildik. Kupada dört sıfır.
Az yemişsiniz.
Hoş ben bir sıfırda bir sıfırda oyundan çıktım da <laughs> onu da söyleyeyim.
<laughs> O da bir avantaj.
Neyse.
Bile isteye mi çıktın?
Neyse. Kupada şöyle bir durum yaşadığımı hatırlıyorum yani hani.
Nasıl? Niye bir sıfırda oyundan çıktın sen? Çıktın, altı tane gol mü yediniz?
Çıkarttı. Ya Hikmet Karaman da hocam, anlatayım çok kısa. Hikmet Hoca dedi ki bir sıfır ben ön libero oynuyorum.
Lütfen.
Alex'e yakın oynuyorum. Çift ön libero oynuyoruz. Fenerbahçe üstümüze çok gelmiyor. Ümit Özat bir tane uzaktan vurdu. Bizim Metin Aktaş kaleci yanlış hatırlamıyorsam. Koltuğun altından kaçırdı. Gol oldu. Hoca içeri bir girdi. Dedi ki çözdüm dedi ben dedi yani işi.
Fenerbahçe'yi.
Ya biz boşuna dedi iki ön libero ile oynuyoruz. Beni çıkardı. Balili vardı o zaman İsrail'de hatırlarsın. Çift santrafora dönüyor.
Hatırlıyorum. İyi solaktı. İyi solaktı.
He, çok iyi oyuncuydu. Çift santrafora dönüyor.
Evet.
Balili giriyor dedi. Neyse çıktı. İkinci yarı yedi oldu maç. <laughs> Alex yanlış hatırlamıyorsam üç tane attı. Neyse üç gün sonra kupa. Bu sefer yine kupa. E temin de benim Ümit Milli takımdan arkadaşım işte. Servet, Tuncay, Volkan falan. Bunlar yine oynuyor. Fener'de o zaman yedeklerle oynuyor. Yedekler Anelka.
Evet.
<laughs> Hatırla.
Of of. Ne kadroydu ya.
on beş oldu. üç mü dört falan oldu. Artık biz kornerde yani abi gelmeyin hani.
Dedim mi?
Dedim abi mesela Servet'e dediğimi hatırlıyorum ki yani.
Kime dedin? <laughs>
Hani abi orada yedi oldu. Burada hani diyorsun abi oyuncular temas ettiği tanıyorsa arkadaşına söylüyor yani gelmeyin abi hani tamam bitsin. Muhtemelen böyle birbirini tanıyan oyuncuların arasında bu <laughs> şey de geçer yani bu diyalog geçer.
Ya kimi tanıyor olabilirler? Bir İrfan'ı tanıyor olabilirler.
İrfan üzerinden diğer oyuncularla da bir
İrfan üzerinden e, Cengiz'le pek tanıştıklarınıza Serdar olabilir. O da mesafe çok uzak. Serdar'ın gelmez.
yani bir şekilde bu diyaloglar olabilir diye düşünüyorum yani.
Vallahi. Peki. E, maç sonunda görüşürüz.